Hani ne oldu? Torun için ölüyordun. Çek ki işine gelince soydan soptan vazgeçebiliyormuşsun.
Soyu da sopu da silerim gerekirse. Kendine gel. Ne cüretle bana hesap soruyorsun?
Gelin dizimizin yeni bölümünde, Hançer kararından oldukça kararlı olacak, ama Cihan'ın Hançer'den asla vazgeçmeyeceğini daha önceki analizlerimizde de bahsetmiştik. Hançer Cihan'ın ondan sakladıklarını asla sindiremeyecek, bu da Hançer abi evine dönmesini gerektirecek. Derya Hançer'in her şeyi öğrenmesine oldukça üzülecek, yandan Mukadder Sinem ve Melih'in aralarında geçenlerden dolayı Sinem'i köşeye sıkıştıracak, Hançer ve Cihan'ın tarafında olduğunu belli etmesi Sinem'i oldukça zorlu bir sürece sürükleyecek, çünkü Mukadder Melih'le olan yakınlığını kızına karşı kullanmak isteyecek. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.